Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Jens Stoltenberg, Ukrayna desteklerimizle savaşı kazanır, Türkiye bedava veriyor. Değerli izleyenler, NATO ülkeleri Rusya ile çatışmaları sürdüren Ukrayna'ya silah yardımına devam ediyor. Askeri İttifak'ın Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, savaşın olası sonucuna dair görüşünü paylaştı. CNN yayınında Christiane Amanpour'un sorularını yanıtlayan Stoltenberg, Ukrayna'nın bu savaşı kazanabileceği fikrine katılıyorum dedi. Stoltenberg, son haftalarda Ukraynalı güçlerin önemli kazanımlar sağladığına dikkati çekti. NATO Genel Sekreteri, bu zafer elbette cesur Ukrayna askerlerine ait diye konuştu. NATO ülkelerinin yardımlarını da hatırlattı. Diğer taraftan ittifak ülkelerinin sağladığı desteği vurgulayan Stoltenberg sözlerini şu şekilde tamamladı. Ancak Ukrayna'nın NATO müttefiklerinden ve ortaklarından gelişmiş ekipman, HIMARS, silahlar, mühimmatlar ve yakıtlar alması onlara bu önemli kazanımları sağladı. Türkiye arabulucu olmasına rağmen Ukrayna'yı alenen destekliyor ve Bayraktar TB2 SİHA'ları ücretsiz veriyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.